Metodunu Kur'an ve sünnetten alan cemaatler neden ayrı kalıyorlar? Birleşememelerin sebebi nedir? Hangi noktalarda ayrı düşüyorlar? Yani hareket metodunu Kur'an'dan, sünnetten alan maalesef pek cemaat yok yani. Evvela onu söyleyelim. Rüzgar nasıl esiyorsa öyle gidiyor bizim Müslümanlar. Müslümanların e, şeyi şu olmuş prensibi: en doğru yol en dikensiz yoldur. Mantık bu olursa en doğru yol en dikensiz yol mantığıyla tabii ki bir yere varılamamaktadır. Yani şeyini, metodunu Kur'an'dan, sünnetten alan cemaat çok nadirdir. Ekseriyetle şartlara göre metot uydurulmaktadır. Bir kere metot nedir? Metot ile strateji farklı şeylerdir. Metot zamana göre değişmeyen kısımdır. Zamana göre değişmeyen hareket tarzı. Daha doğrusu hareket tarzının zamana göre değişmeyen kısmı. Güce göre değişmeyen kısmı. Ama strateji zamana göre ve güce göre değişir. Bütün peygamberlerin metodu aynıdır ama stratejilerinde ufak tefek farklılıklar vardır. Metot şu yani. Bütün peygamberler taviz vermemiştir. Bütün peygamberlerin anlattığı tek bir dava vardır. La ilahe illallah davası. Allah'tan başka bir otorite tanımama ve yeryüzünde İslam, İslam medeniyeti kurma davası. İnsanların dediği gibi değil, Allah'ın dediği gibi bir hayat tarzı, bir dünya kurma. Budur metot. Bunu e, sancakta bu yazmaktadır yani. İslami hareketin metodu, İslami hareketin sancağında bu yazar. La ilahe illallah. Başka yok. Yani ahlak davası değildir bizim davamız. Üç beş kişi daha namaz kılsın davası değildir dava. Ülkenin kalkındırılması davası da değildir dava. Hiçbir peygamberin davası ülkenin kalkındırılması değildir. Enflasyonun düşürülmesi değildir. Hiçbir peygamberin davası kendi ırkını yüceltmek değildir. Ahlaklı bir toplum değildir. Allah'ın hakim olduğu bir toplumdur. Dolayısıyla İslam hareketin sancağında la ilahe illallah yazar. Tek dava budur. Başka bir dava yazılamaz. İnsanları kandırmak için başka türlü gösterme yoktur. Bu metottur. İnsanlar açıkça İslam'a davet edilir. La ilahe illallah demeye çağrılır. Kullara kulluk yapmamaya çağrılır. Hakimiyetin Allah'a olduğuna çağrılır. İsa Aleyhisselam bile o İncil'leri değiştirenler dahi bu sözü demek unutmuşlar, değiştirmemişler. İsa Aleyhisselam diyor ki, Rabbim göklerde senin hakimiyetin olduğu gibi yerde de hakimiyetin olsun. Yani insanlar yerde kendileri hakim olmaya kalkıyorlar. Gökleri sana bırakmışlar, yeri kendileri hallediyorlar. Göklerde hakim olduğu gibi yerde de hakim olasın Rabbim diyor. Dava budur. Bu şekilde ortaya pek çıkılmamıştır yani Türkiye'de. Türkiye'de ortaya çıkış, gelin Allah'ı zikredelim. Zikir bir hareket metodu olmuş Türkiye'de. Ahlak, ahlaklı bir nesil hareket metodu olmuş. Kalkınmış Türkiye hareket metodu olmuş. Adil düzen, kalkınmış Türkiye, büyük Türkiye gibi başka şeyler yazıyor sancakta. Ve bir sürü tavizler veriliyor tabii. Nerede yani Rabbani hareket metodu ile davranılıyor? Davranılmıyor. Hangi peygamber böyle yapmış? Taviz vermiş onlara, yalan söylemiş, ben sizdenim demiş, ben değiştim demiş. Hangi peygamberde böyle bir şey var? Örnek göstersinler, Kur'an'ın elimizdedir. Göstersinler, görelim bakayım nerede yazıyormuş. Ben onlara bütün peygamberlerin hayatını göstereyim. Bütün peygamberlerin davası tektir ve aleni konuşmuşlardır. Dava açık anlatılmıştır. Başka türlü göstermemişlerdir kendilerini. Ha şimdi Rabbani metot takip eden üç beş tane varsa bunlar niye birleşemiyorlar? Bunlar henüz daha birbirlerini daha tam olarak tanımıyorlar. Bunların çoğu birbirine haberdar bile değil. Bir sebep bu. Diğer bir sebep, metodun doğru olması yetmez. Ahlak da lazım. Rabbani hareket metodu ile çalıştığını düşünen Müslümanlar, bakıyorsun ahlak namına bir şey yok. Ne büyük biliyor ne küçük. Ne alim tanıyor ne mezhep ne hadis. Radikaller ekseriyeti maalesef böyle. Ne büyük bilir ne küçük. İki kitap okur her şeyi bildiğini zanneder. Ne mezhep imamı tanır ne muhaddis tanır. Ağzından sigara Allah der. Bunların da sorunları bu. Edep eksikliği var.
Ne ana babaya saygı var, ne hocaya saygı var, ne bir kardeşine kardeşlik sevgisi duyar ve bu haliyle İslam diyor. Allah Allah diyor, Allah'ın hakimiyeti diyor. Keşke demese rezil ediyor İslam'ı da. Bunların da sorunu bu. Olması gereken bütün vitaminleri almaktır ve vermektir. Bizim bütün vitaminlere ihtiyacımız var. İman bir vitamindir. İbadet vitamindir, ahlak vitamindir, cihat vitamindir, siyasi meseleler bir vitamindir. Hepsi lazımdır bunların. Bunlardan birini alan, öbürlerini almayan hastalıklı olacaktır. A vitamini al, B, C, D'yi alma. Hasta olursun. B'yi al, A'yı alma, C'yi alma. Yine hasta olursun. Hastalık bundan kaynaklanıyor. Hasta olmaması için bütün vitaminleri alması lazımdır. Bütün vitaminler de Kur'an'da vardır. Hiçbir kitap bütün vitaminleri barındırmıyor. O yüzden bizi Kur'an birleştirebilir. Ama Kur'an'ın bütün meselelerine Kur'an'ın önem verdiği kadar önem verirsek. Şimdi Rabbani hareket metodunu savunan kimseler, bir bakıyorsun mesela ibadetleri kötü, ahlakı kötü, namazı güzel değil, nafile namaz bilmez, bir gün teheccüd kılmaz, bir gün nafile oruç tutmaz, bir gün Allah'ı zikretmez. Çünkü zikir, nafile oruç, nafile ibadet buna tarikatçıların işi olarak kabul ediyor. O onların işi, o, o yani bilmeyenlerin, biz onları aştık diyor yani. Mümkün mü bunları aşmak? Yani bunda da böyle gariplikler var. Bakıyorsun hakiki imana ulaşamamış. Bugün bir şey savunuyor, yarın başka bir şey savunuyor. Köklü bir şey yok, köklü bir eğitim almamış. Her gün rota değiştiriyor. Her gün bir fikir sahibi. Ve hatta bir bakıyorsun üç beş sene sonra namazda bırakmış. Dünkü radikal, dün asıp kesen adam bir bakıyorsun iki sene sonra namazda bırakmış. Ahlak zaten yok. İbadetler kötü. E bir tek fikir. Fikirle olmaz ki.
Ve üstelik bunlarda itaat da yok. Hepsi suyu sert. Aynı hani vahşi atlar var ya, hani kimseyi bindirmez üzerine. E kimseyi bindirmezse faydalı da olmaz ki at. At dediğin üzerine binilmeli. O zaman faydalı olur. Hepimizin üzerine birileri binmeli. Buna razı olmalıyız. Kimseyi bindirmiyorlar. O zaman serseri gibi gezersin dağlarda, başka bir şey yaramazsın ki. Kimsenin kimseye itaat etmeyecekmiş beyefendi. E o zaman hiçbir şeye varamayız ki. Bizim radikallerin de bu sorunlar var işte. Onun için ben diyorum ki bütün vitaminler lazım. İman, hakiki iman ama lafta iman değil. Hakikaten Allah sevgisi. Gerçekten Allah'ı sevecek. Ben şunu gördüm. Çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim. Ben bu kadar insan tanıdım, bu kadar gruplar gördüm ve ben şunu gördüm. Allah'ı sevmeden Allah yoluna girenler çok çok fazla. Neredeyse yüzde doksan doksan beş belki daha fazla. Allah'ı sevmeden Allah yoluna giriyor. Dayanamazsın. Allah'ı sevmeden bu yolda dayanılmaz. Allah'ı sevmezsen kadını seversin. iki sene, üç sene, beş sene sonra. Malı seversin, makamı seversin. Geçen de makam sahibi bir kardeşimiz bana dedi ki, hocam dedi çok çürükmüşüz ya dedi. Çok adam tanıyan bir, bir, birisi yani. Milletvekilleri, şunlar bunlar, hatta başbakanı da tanır. Çok adam tanıyan birisi dedi ki çok çürüyüz hocam ya dedi. Adam dedi yani dün aramızda bir kardeşimiz Allah üç kuruş mal verdiğinde hemen değişiveriyor dedi ya. Bunu diyen kişi kökü zengin bir aileye dayanıyor. Kendine öyle bir sorun olmuyor dolayısıyla. Çünkü görmüş geçirmiş bir ailenin çocuğu. Ama dedi yani fakirlikten geldiği için Müslüman kesim ekseriyetle biraz mal mülk sahibi olduğum daha sohbetlere de gelmiyor, daha değişmeye başlıyor, çevresini değiştiriyor, arabasını değiştiriyor, hatta sonra hanımını da değiştiriyor bazıları. Çünkü artık o zaman kültürsüzmüş aklınca veya işte fakirmiş, bir hanım almış. E şimdi artık zengin, artık hanım onu ayak uyduramıyor canım. Artık hanım da değişmesi lazım.
Yani çok çürük Müslümanlar gerçekten. Çünkü sağlam bir eğitim almadılar. Slogan. Slogan. Hakiki bir iman kalbe girmedi. İbadetler güzel olmadı. Rastgele namaz. Alel acele hemen iki rekat kılayım da gideyim yani. Kabul olmayasıcayı kılak da gidek demiş ya adam, hani öyle bir şey, öyle bir namaz. Namaz böyle. Oruç desen nafile oruç yok, nafile namaz yok. Allah'ı zikretmez. Ne bileyim ben kitap okumaz. Ancak slogan. Ahlak zaten yok maalesef. Ne büyük bilir ne küçük bilir. İki kitap okur, iki tane roman okur, iki tane siyasi kitap okur. Bilmediği mesele yoktur. Her şeyi bilir yani. Hiç demez yani bir bakalım kitaplara, mezheplerin görüşüne bu konuda filan bir bakayım yani. Her şeyi biliyor yani. Hadis inkar eder. Ayetlere yorum getirir kafasına göre. Tefsirlere bile bakmadan yorumlar yapmaya başlar. Haddini aşar sürekli. Çünkü edep almamış. Adam kafasına ayete mana veriyor. Sen bunun tefsirine baktın mı diyorum, yok diyor. E ne konuşuyorsun o zaman sen kendi kendine? Sen müfessir misin? Sen ilim adamı mısın? Yok. Nesin sen? Kimisi bakkal, kimisi kasap, kim? Konuşuyor kendi kendine. Ya sen baktın mı bunun tefsirine? Yani sen tefsir de anlayamazsın da ya ona bile bakmamışsın yani. E şimdi bu edeple bu adam Rabbani olsa ne, radikal olsa ne, olmasa ne yani. Sorun çok. Olması gereken yeni bir nesildir. Son olarak bir cümle söyleyeyim, bitireyim. Birisi zamanında bir şey demişti, öldü rahmetli. Bir matbaası vardı kendisinin. Matbaadan şöyle çıktığını söyledi. İlk çıkan kağıtlar dedi hep böyle kara olur dedi, kötü olur dedi, atarız dedi onları. Sonra temiz kağıtlar çıkmaya başlar demişti. Bizim halimiz biraz öyle demişti yani. Böyle seksenden sonra özellikle, tabii daha öncesinde de İslam hizmetler var ama bu palazlanma seksenden sonra oldu. Ee, böyle hep şey, karalanmış kağıtlar gibi, yanlış. Yani aşağı yukarı on beş yirmi senedir böyle gidiyor. Yeniden bir faaliyet, yeni bir e, nesil lazım. Daha temiz, bu hataları görmüş, tecrübe kazanmış. Falan da A vitamini yok, filan da B vitamini yok, filan da C vitamini yok. Hep, hep hastalıklıyız yani, hep hastalıklı.
Bütün vitaminler lazım. Bütün vitaminleri veren eğitim programları lazımdır Müslümanlara ve bu eğitim programlarından geçmeye de sabır göstermeniz lazım, tahammül etmeniz lazım. Yoksa hastalıklıyız. Bu eğitim programlarından geçenler ancak bir araya geleceklerdir. Allah Azze ve Celle hangi hareket gayretli olur, hangi hareket kadrolarını hazırlar, hangi hareket eğitim programlarını hazırlar ise Allah Allah'a proje sunmaktır bunun manası. Allah hangi projeyi kabul eder ise o projeye kredi verecek Allah ve ona yürü kulum diyecek. İşte o zaman diğerleri de ona tabi olacaklar.